Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Türkiye yollarının tartışmasız kralını, sokaktaki her on arabadan belki de üçü olan bir modeli masaya yatırıyoruz. Fiat Egea. O, kimileri için tam bir halk kahramanı. Ayağımı yerden kessin yeter diyenlerin sığınağı. Kimileri içinse bir şirket arabası, bir taksi klişesi. Peki bu araba gerçekten ne? Neden bu kadar çok satıyor ve daha da önemlisi, o meşhur kronik sorunları gerçek mi? Bugün Egea'nın kaputunun altına, hatta bagajının en derin köşelerine kadar ineceğiz. Eğer ikinci el bir Egea almayı düşünüyorsanız ya da sadece bu fenomenin sırrını merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Hazırsanız Türkiye'nin en çok satan arabasının artılarıyla eksileriyle dolu yolculuğuna başlayalım. Fiat Egea denince akla ilk gelen, özellikle de bir nokta dört Fire benzinli motoru konuşuyorsak tek bir soru oluyor. Bu araba gerçekten yağ yakıyor mu? Gelin bu konuya dürüstçe bir cevap verelim. Evet, maalesef bu bir şehir efsanesi değil. bir nokta dört Fire motorlu Egea'ların önemli bir kısmı fabrika verilerinin biraz ötesinde yağ eksiltme eğilimi gösterebiliyor. Hatta Fiat'ın kendi kullanım kitapçığında bile belirli kilometrelerde belirli miktarda yağ eksiltmenin normal olduğu yazar. Ama bu normallik kullanıcı için genellikle bagajda bir litre yağ bidonuyla gezmek anlamına geliyor. Bazı kullanıcılar her iki bin üç bin kilometrede bir neredeyse bir litreye yakın yağ eklemek zorunda kaldıklarını söylüyor. Yani eğer bir bir nokta dört Fire motorlu Egea alacaksanız, yağ çubuğunu periyodik olarak kontrol etmek, en iyi arkadaşınızla sohbet etmek gibi bir alışkanlığınız olmalı. Bu bir arıza mı yoksa motorun karakteristik bir özelliği mi? Tartışılır ama sonuç olarak bu sizin ilgilenmeniz gereken bir durum. Peki Egea'nın tek derdi yağ eksiltmesi mi? Keşke öyle olsaydı. Özellikle uzun yıllar kullanılmış örneklerde karşılaşabileceğiniz bazı can sıkıcı durumlar daha var. Bunlardan ilki trim sesleri. Egea'nın maliyeti düşük tutmak için bolca sert plastik kullanması, zamanla özellikle bozuk yollarda göğüs kısmından, kapı içlerinden ve orta konsoldan gelen tıkırtı, çıtırtı gibi seslere neden olabiliyor. Müziğin sesini biraz açarak çözebilirsiniz tabi ama sessizlik arayanlar için bu durum biraz can sıkıcı olabilir. Bir diğer yaygın şikayet ise ön takımdan gelen sesler. Özellikle kasislerden veya çukurlardan geçerken lokurtu, takırtı gibi sesler duyuyorsanız baş şüpheliler genellikle Z-rodlar ve amortisör üst takozlarıdır. Bunlar Egea'nın adeta sarf malzemesi gibidir. Yani çabuk yıpranırlar. İyi haber şu ki parçaları gerçekten çok ucuz ve değişimi de oldukça basit. Sanayideki herhangi bir usta bu sorunu kısa sürede ve uygun bir fiyata çözebilir. Eğer almayı düşündüğünüz Egea L P G'li ise dikkat etmeniz gereken bir konu daha var. Bobin arızası.
bir nokta dört Fire motor L P G ile çok uyumlu çalışsa da ateşleme sistemine binen ekstra yük nedeniyle bobinleri zamanla arıza yapmaya meyillidir. Araba teklemeye, gaz yememeye başlarsa ilk bakılacak yerlerden biri bobinlerdir. Neyse ki bu parçanın da değişimi hem kolay hem de maliyeti düşük. Sedan kasalarda özellikle ilk üretim yıllarında karşılaşılan bir başka problem de bagajın su almasıydı. Genellikle bagaj fitillerinin eskimesinden veya stop lambası contalarının zayıflamasından kaynaklanan bu sorun bagaj havuzunda su birikmesine neden olabiliyordu. Alacağınız aracı kontrol ederken stepne havuzunu açıp ıslaklık veya paslanma olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Son olarak Fiat'ın genel bir hastalığı olarak bilinen City modu arızası, Egea'da Punto veya Panda modellerindeki kadar sık görülmese de nadiren yaşanabiliyor. Direksiyonun aniden beton gibi sertleşmesine neden olan bu arıza genellikle elektrik motoruyla ilgilidir. Korkutucu bir durum olsa da Egea sahiplerinin çok büyük bir kısmı bu sorunla hiç karşılaşmıyor. Bu kadar çok sorun saydık, peki insanlar neden hala koşa koşa Egea alıyor? Bu araba neden her ay satış rekorları kırıyor? İşte şimdi madalyonun diğer yüzüne, Egea'yı halk kahramanı yapan özelliklere geçiyoruz. Birincisi ve belki de en önemlisi ekonomi. Egea'nın bakım maliyetleri ve parça fiyatları o kadar uygun ki yedek parçasını neredeyse süpermarkette bile bulabilirsiniz. Bir arıza durumunda cebinizden çıkacak para rakiplerine kıyasla çok daha az olur. İkincisi iç hacim ve kullanışlılık. Özellikle sedan versiyonun beş yüz yirmi litrelik devasa bagajı bir aile için adeta bir kurtarıcıdır. Çocuk arabasını, pazar alışverişini ve tatil valizlerini aynı anda sığdırabilirsiniz. İç mekanı da sınıfına göre oldukça ferahtır. Arka koltuklarda oturanlar için yeterli diz ve baş mesafesini sunar. Üçüncüsü, piyasası. Fiat Egea, Türkiye'de adeta bir yatırım aracı, bir cumhuriyet altını gibidir. Bugün alıp yarın satmak istediğinizde doğru fiyata ilana koyarsanız muhtemelen aynı gün içinde, hatta birkaç saat içinde satabilirsiniz. Bu likidite özellikle arabasını sık değiştiren veya acil nakit ihtiyacı olabilenler için büyük bir güvencedir. Ve tabii ki L P G uyumu. bir nokta dört Fire motor piyasadaki en iyi L P G uyumuna sahip motorlardan biridir. Düzgün bir montajla yıllarca sorunsuz bir şekilde çok düşük yakıt maliyetleriyle gezebilirsiniz. Bu da onu benzin fiyatlarının sürekli arttığı ülkemizde çok mantıklı bir seçenek haline getiriyor. Peki günün sonunda Fiat Egea alınır mı? Karar tamamen sizin önceliklerinize bağlı. Eğer amacınız A noktasından B noktasına mümkün olan en düşük maliyetle, geniş bir iç hacimle gitmekse, arada bir yağını suyunu kontrol ederim, küçük tıkırtıları dert etmem diyorsanız, Egea sizin için hala piyasadaki en mantıklı fiyat performans otomobillerinden biri. Parçası ucuz, ustası bol, satması kolay.
Ancak eğer önceliğiniz sürüş konforu, sessiz bir kabin, rafine bir motor ve sorunsuzluk ise belki de bütçenizi biraz daha artırıp farklı alternatiflere yönelmeniz daha doğru olabilir. Egea mükemmel bir araba değil ama ne olduğunu ve ne olmadığını çok iyi bilen, dürüst bir otomobil. Sizin Egea hakkındaki düşünceleriniz neler? Bir Egea sahibiyseniz yağ eksiltme sorunu yaşadınız mı? Yaşadığınız başka kronik sorunlar veya çok memnun olduğunuz yönleri var mı? Lütfen tüm deneyimlerinizi ve sorularınızı yorumlar bölümünde bizimle paylaşın. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.